Lucas Torreira ile ilgili bu sabah saatlerinden itibaren üst üste gelen açıklama ve iddialar taraftarları endişelendirmeye yetti. Akıllara ise Fotospor'un sekiz Ocak tarihli Torreira'dan Galatasaray'a adios başlığıyla duyurduğu haber geldi. İlk iddialar Torreira'nın Uruguay milli takımından kendisini sürgün eden Manuel Ugarte'yi Galatasaray'a istediği yönündeydi. Arjantin ve Uruguay basını sarı kırmızılıların Ugarte'yi transfer ederek Torreira'nın yerini dolduracağını yazdı. Torreira'nın çocukluk aşkı Boca Juniors'a gitmesinin önünün açılacağını savundu. Dikkat çeken fotoğraf annesini kısa bir süre önce kaybeden Uruguaylı yıldız, şimdi de babasının ağır hastalığıyla uğraşıyor. Eski menajeri Bentancur'un iddialarına göre, Torreira, babasının yanında olabilmek için Türkiye'den ayrılmak istiyor. Torreira'nın babasıyla yaptığı görüntülü görüşmeden sonra paylaştığı her şey yoluna girecek mesajı, camiada ayrılık hazırlığı olarak yorumlandı. Boca Juniors iddiaları tazeyken, Brezilya ekibi Atletico M G ile oyuncu arasındaki görüşmelerin de gün yüzüne çıkması kafaları iyice karıştırdı. Babası Türkiye'ye gelebilir yıldızını kaybetmek istemeyen Galatasaray yönetimi duygusal bir teklifle devreye girdi. Sarı kırmızılı yetkililerin, Torreira'ya, babanı Türkiye'ye getirelim. Burada tıp çok ileri, tedavisine burada devam edelim teklifinde bulunduğu belirtiliyor. Yönetim, bu hamleyle hem oyuncusuna moral vermeyi hem de ayrılık ihtimalini ortadan kaldırmayı hedefliyor.